Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna. Şafım hayırlı kolay gelsin, Allah'a emanet olun şefim hayırlı. Görüşürüz şefim hayırlı, bay bay şefim hayırlı. Allah'a emanet olun. Olun şefim hayırlı, dikkat edin. Öyle kendinize hayırlı. Bakın arkadaşlar, cevher treni çıktı Niğde istasyona. Saat 17:21 treni çıktı Niğde istasyona. Buluşmadan sonra kalkış, iyi seyirler arkadaşlar. Trenimiz gidiyor, beğenmeyi unutmayın. Bay bay şefim hayırlar. Bay bay. Bay bay kömedi. Bir dahaki tren videosunda iyi günler arkadaşlar. Bir dahaki video.